Merhaba sevgili seyircilerim. Yeni bir videoyla huzurlarınızdayım. İkinci kez gece çekimi yapıyorum. Daha doğrusu akşam çekimi. Saatlerimiz 7.53'ü gösteriyor. Denizli yollarında trafik yine pek bir yoğun. Gün boyu yağmur yağmıştı. Yani zaman zaman şiddetli, zaman zaman seyrek de olsa, çiseleyen vaziyette de olsa bir yağmur vardı. Hava da gündüz inanılmaz derecede soğuktu diyebilirim. Sıfır değildi ama 2-3 derece civarında idi tahmin ediyorum. Yani kar yağması yakındır bu şehirde. Yağar mı yağmaz mı bilmiyorum. Burası Denizli netice itibarıyla. Bazen hiç karın yağmadığı zamanlar olur. Yani koca bir yıl hiç kar yağmaz. Yağmur deseniz yılda 30, hadi bilemediniz 40 defa yağar. Yani yılın 320 günü yağışsızdır. Öyle bir ortam sayın seyircilerim. Bakalım ikinci gece çekimi nasıl olacak? Ay, burada da trafik. Çıkmaz sokak. Mobese kameralarına yakalanıp ceza yemeyelim. Evet. Dün bir sorun yaşadım arkadaşlar. DJI Osmo kameramla Mic Mini marka mikrofonum arasında bir uyumsuzluk vardı. Bu uyumsuzluğun sebebini çözemedim. Yani iki cihazı yan yana koyduğumda cihazlar birbirini görmedi, birbirlerini okumadı. Bağlantı kuramadım kısaca. Apar topar MediaMarkt'a gittim. Sorunu öğrenmek için. Yani 10 video problemsiz bir şekilde devam ettim çekimlerime. Fakat dün böyle bir sorunla niye karşılaştım anlamadım. Aslında MediaMarkt'taki görevli de anlayamadı fakat o sorunu çözdü. Aslında bu bir sorun değilmiş. Bazen Mikrofon kamerayı ya da kamera mikrofonu algılamadığında ayarlara girmek gerekiyormuş. Yani kameranın ayarlarına girip hani mikrofonu görüp görmediğine bakmak gerekiyormuş. Mikrofonun üstteki büyük tuşuna uzun bastım. Bir yeşil bir mavi yanıyordu. Sonra görevlinin de sayesinde bağlantıyı kurduk. Ama artık dün vakit çok geç olduğundan, biraz da moralim bozulduğundan video çekemedim. Bugün de gün boyu yağışlıydı. Tabii ben oradaki görevliye bir maruzat daha bildirdim. Yani videoların niçin parçalı, niçin dilimlenmiş şekilde bilgisayara indiğini anlayamamıştım. Oradaki görevliler de ihtilafa düşmüştü. Bir tanesi bunun normal bir sorun, bir durum olduğunu, yüksek kaliteli videoların bölünmesinin cihaz için bir tür mekanizma, koruyucu mekanizma olduğunu söylediler. Diğeri de buna karşı çıktı, hayır dedi. Bir yakınının DJI Osmo Action 4 marka kamerası varmış. Bir saatlik çekimleri bile bütün halinde bilgisayara, hatta telefona indirebiliyormuş. Açıkçası içime bir kurt düştü. Yani ürünü geri verip yerine aynı üründen yenisini talep etmeyi ciddi ciddi düşünüyorum. Kararsızım. Yani aslında cihazım bozuk değil. Sadece videoları 3'er dakikalık dilimlere ayırıyor. Mesela ben hep kısa videolar çekiyorum. Bir saatlik bir uzun video çeksem bunu, yani 60 dakikalık videoyu 20 dilime ayıracak. 3'er dakikalık 20 dilim. Ice Cream Video Editor sayesinde dilimleri tekrar birleştirip bir tek video şekline sokuyorum. Tabii bu zahmetli bir iş. Yani ben 12 dakikalık, 15 dakikalık videolar çektiğim halde bu birleştirme işlemim 28 ila 50 dakika arası bir zaman alıyor. Bu tabii can sıkıcı. Gönül ister ki tek parça halinde videoları indireyim. Bakalım ilerleyen zamanlarda yetkili servisle temas kurar mıyım bilemiyorum. Vaziyete göre değişecek. O anki ruh halime de bağlı biraz. Evet sevgili seyircilerim, bugün birazcık gündemden bahsetmek istiyordum ama sonradan daha geniş kapsamlı bir konuyu ele almaya karar verdim. Sömürü düzeniyle ilgili bir iki kelam laf etmek istiyorum. Bir iki kelam etmek istiyorum. Arkadaşlar, insanlığın gelmiş olduğu Bugünkü toplumsal sistemlere baktığımızda hep bir sömürü düzeninin olduğunu görüyoruz. Aslında bu düzen Neolitik döneme girdiğimiz 10.000 yıl öncesinden beri var. Yani birileri sürekli birilerini aşağıya iteleyerek ya da bazı kalabalıklar özel şahısları yukarıya doğru iterek bir düzen kuruyorlar. Yani tepeye bağlı bir tür örgütlenme, organizasyon kuruluyor. Piramidal bir yapı oluşturuyorlar. Değil mi? Yani mesela Hindistan'daki kast sistemini buna örnek gösterebiliriz. Ya da işte antik medeniyetlerde, özellikle Sümer ve Akatlar'da böyle bir uygulama, böyle bir yaşam tarzı görüyoruz. Bu şekilde organizasyonlar inşa ediyorlar. Altta kalanın biraz canı çıksın moduna giriliyor. Fakat ne hikmetse asırlar boyunca o altta kalan dediğimiz, yani toplumun en altındaki o işçi ya da amele ya da bedenini ortaya koyarak, canını ortaya koyarak toplum için kendisini hiçe sayan kesim için bu gayet normal bir yaşam tarzı gibi. Bu çok ilginç. Esas ilginç olan bu. Yani yukarıdakilerin yukarıda kalmasının müsebbibi de aşağıdakiler. Onları orada sanki zorla tutuyormuş gibi bir anlayış oluşuyor. Bu anlayışın koruyucusu, sürdürücüsü aslında en alt kesim. Günümüzün az gelişmiş, çağ dışı toplumlarına baktığımız zaman da mesela işte Güneydoğu Asya ülkeleri, Güney Amerika ülkeleri, değil mi? Afrika kıtasındaki ülkeler hala bu bakış açısını sürdürüyorlar. Ya en tepede bir yönetici elitler sınıfı, bir zengin zümresi ve onların etrafında şekillenen bir yaşam. Yani daire genişledikçe insanların alım gücü azalıyor. Artık dairenin en dış kısmında yaşamla ölüm arasında gidip gelen kaotik bir topluluklar zinciri var. Sömürü düzeni daima merkezdekini besleyecek şekilde işliyor. Yani zenginler toplumun o %2'lik 3'lük kesimi bir eli yağda bir eli balda yaşarken, çok fazla çalışmazken, hatta hiç çalışmazken, sadece fikir üretirken, strateji geliştirirken en alttakiler ağır işçi konumunda oluyorlar. Yaşamlarını hiçe sayıyorlar diyebiliriz. Felsefeyle, sanatla, bilimle, teknolojiyle hiç alaka kuramıyorlar. Zaten bu tür faaliyetlerle ilgilenmeye zaman bulamıyorlar.
Ve bu içinde bulundukları durumu da iyi içselleştirmişler. Bunu bir tür kader olarak görüyorlar. Yani Tanrı bize bunu reva gördü. Hani o Platon'un altın soylular, gümüş soylular, bronzlar ayrımı var ya, hala günümüzde geçerli. Platon'un ben sanki kolektif bilinçaltına o düşünceleri ektiği kanaatindeyim. Bunun çıkışı, çözümü var mı? Var tabii ki. En alttakilerin bir tür bilinç geliştirmesi, kolektif bilinç geliştirmesi. Hep birlikte yukarıya çıkma ya da yukarıdakilerle aynı seviyeye gelme mücadelesi içerisine girmeleri gerekiyor. Haklarını almalı, aramaları gerekiyor. Bu dünyaya bir kere geldiklerini anlamaları ve en uygun yaşam nasıl inşa edilir? Bunun için kollarını sıvamaları gerekiyor. Bu kadar basit ama bunu yapabilirler mi? Tabii ki yukarıdakiler de boş durmuyorlar. Onların bilinçlenmemesi için çaba sarf ediyorlar. Yani biz saltanatımızı sürdürelim. Bunun için ne gerekiyorsa yapalım. Çeşitli, yani insanların algılarıyla oynayalım. Çeşitli mekanizmalarla onları hep aşağıda tutalım. Hatta ve hatta bizi pohpohlamayı da sürdürsünler şeklinde bir takım kalıplar geliştiriyorlar. Bugüne kadar başarılı oldular diyebilirim. İşte emperyalizm, kapitalizm, merkantilizm derken günümüze gelindi. Bazı düşünürler Fukuyama gibi artık tarihin sonuna geldiğimizi, kapitalizmin asla mağlup edilemeyeceğini, kapitalizmin antitezlerinin bile aslında kapitalizmin bir yakıtı olduğunu söylüyorlar, söylüyor, düşünür. Onun gibi düşünen pek çokları var. Böyle. Para çok önemli. İnsanlar artık yaşamlarını tamamen banka hesaplarındaki o rakama endekslemiş durumdalar. O rakam yükseldikçe, rakam şiştikçe onlar da mutlu oluyorlar. Kendilerine o şekilde bir alan inşa ediyorlar. Rakam küçükse ya da borç içindeyse kişi mutsuz oluyor, intihar ediyor, depresyona giriyor, hayatı anlamsız görmeye başlıyor. Ya da sadece çalışarak vaktini dolduruyor. Kimin için çalışıyor aslında? Sermaye sahipleri için. Değil mi? Yani üretim araçlarını ellerinde bulunduranlar, sermayeyi ortaya koyanlar kazancın çok büyük bir kısmını artı ürüne de dahil olmak üzere büyük bir kısmını ellerine geçiriyorlar, ellerinde tutuyorlar. Çalışan kesimse emeğini ve zamanını ortaya koyuyor. Kazandığı ise ancak geçimini sağlayacak kadar. Yani bu tabii ülkeden ülkeye değişmekle birlikte az gelişmiş ülkelerde Hakikaten insanlar kıt kanaat geçinecek kadar kazanıyorlar. Yaşamlarını ona göre inşa ediyorlar. Pek çok nimetten faydalanamıyorlar yani. Nimetle neyi kastediyorum? Yani insanlar artık günümüzde teknoloji çağında gezebilmeli, efendime söyleyeyim, teknolojinin üretmiş olduğu araçlardan faydalanabilmeli. Birinci sınıf yaşayanlar gibi yaşayabilmeli. Anlatabiliyor muyum? Yani ya da Avrupa'nın o üst düzey ülkelerinde insanlar nasıl yaşıyorsa, ne yiyorsa, nerelere gidebiliyorlarsa, neler satın alabiliyorlarsa, neler öğrenebiliyorlarsa onlar da aynı şekilde bir yaşam kurabilmeli. Değil mi? Ama bunu yapamıyorlar. Çeşitli sebepler var. Dediğim gibi yönetim şekilleriyle alakalı. Yani çürük yönetimler sadece belli bir grubun, belli bir zümrenin semirmesine yarıyor sadece. İnsanlar kaderine razı bir şekilde beklediklerinde ellerine hiçbir şey geçmiyor. Sadece bu dünyadan bomboş yaşayarak, yabancılaşmış şekilde, kendilerine yabancılaşmış, ürettikleri ürüne yabancılaşmış, yakınlarındaki insanlara yabancılaşmış şekilde yaşayıp potansiyellerini yerine getirmeden ölüp gidiyorlar. Yani belki de 7-8 bin yıldır bu şekilde. Mısır İmparatorluğu'na bakıyoruz, Roma İmparatorluğu'na bakıyoruz, efendim Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na bakıyoruz hep ya da Çin İmparatorluğu'na bakıyoruz. Bu şekilde hiyerarşiler var, sınıflar oluşuyor hemen. Birileri en tepede mutlu mesut yaşarken ya da kendini gerçekleştirirken, gücü eline geçirebilirken diğerleri hep çeşitli hayaller kurarak yukarı tırmanacağını hayal ederek koca bir ömrü harcayıp gidiyor. Bu böyle olmamalıydı diye düşünüyorum zaman zaman ama elimden bir şey gelmiyor. Düşünürler sadece yazdıkları kitaplarla, ürettikleri eserlerle, bir takım faaliyetlerle, zihin açıcı faaliyetlerle insanlara yol göstermeye çalışıyorlar ama onlar da bir yere kadar yani aydın kesimin aydınlığı gözlerini açıp o aydın yola girmesi ile anlam kazanabilir diye düşünüyorum. Ama pek çok ülkede insanlar gözlerini kapatmış ya da deve kuşu gibi kafaları kuma gömmüş durumdalar. Çıkmanın yollarını arayıp bulma konusunda hiç mahir değiller diye düşünüyorum.
Evet sevgili seyircilerim, bu ikinci akşam yayınımda umarım görüntü fena değildir. Yoksa bu uzun yayın boşa gitmiş demektir. Umarım sizler de hem anlattıklarımdan hem de yolculuktan keyif almışsınızdır. Neyse ki yağmur yağmadı. Yani makinamın yağmurdan etkilenip etkilenmediğini bilmiyorum. Bunu dalgıçların da kullandıklarını duymuştum ama yani 20-18 metreye kadar dayandığını duymuştum. Fakat yine de ne olur ne olmaz. Bunlar elektronik cihaz. Sudan çok kolay etkilenebiliyorlar. En azından cep telefonları ve laptoplar öyle. Aksiyon kameralarını da dikkatli kullanmak lazım diye düşünüyorum. Benzinim yarı yarıya dolu. Çok uzun zamandır fullleyemedim maalesef. Artık 100 liralık benzin alıyorum. O da 1.8 litreye tekabül ediyor. Yani ibreyi birazcık yukarıya doğru çekiyorum. Gidebildiğim kadar gidiyorum. Kısa videolar çekiyorum. Benzin depomu artık son 2-3 yıldır idareli kullanmaya, idareli doldurmaya çalışıyorum. Eskiden fullerdim. Yani bundan 10 yıl kadar önce. Doldur derdim korkmadan görevliye. O da doldururdu. Ben de uzun ince yollarda gündüz gece ilerlerdim. Şimdi artık öyle değil. Tabii biraz bu dikkatli harcamalarımda motosikletimin yaşlanması da söz konusu. Bir etken. Yani öyle gönlümce yol alamıyorum. 53.236'dayım. 100.000'e kadar sorun çıkmayacağını söylediler ama yine de o seyahatlerimi çok uzun tutmamaya gayret ediyorum. Evet sevgili seyircilerim. Kameranın ekranı küçük olduğundan kaç dakika olduğunu göremedim. Şöyle durdurup yakından bakayım. O 17 dakika olmuş. Yeterli diye düşünüyorum. Videoyu burada noktalıyorum. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek hoşça kalın.